Ali Çamdalı, bugünkü maç öncesinde bir mesaj bıraktı. Galatasaray'ın ligdeki ilk maçı çok zorluydu ve galibiyet golü sadece son dakikalarda geldi. Galatasaray taraftarı olarak son maçta kaçan goller karşısında hayal kırıklığına uğramamak zor. Daha rahat bir galibiyet elde edebileceğimiz birçok net fırsatımız vardı. Ancak takım bunları değerlendiremedi. Kaçan bu goller, özellikle daha güçlü rakiplere karşı gelecekteki maçlarda pahalıya mal olabilir. Bugün, Konyaspor'a karşı Galatasaray üç puan daha arayacak ve maçın başlamasından önce Ali Çamdalı şu sözleri söyledi. Bizi kısa bir hafta bekliyor. Haftayı galibiyetle tamamlamak bizim için önemliydi. Maç maç konuşmak istiyorum. Deplasmanda kazanmak kritik öneme sahipti. Sıradaki maçımız Galatasaray'a karşı ve yeniden kazanmak istiyoruz. Geçen sezona kıyasla farklı bir maç olacak. Galatasaray için ekstra bir motivasyonumuz yok. Evimizdeki gücü yeniden kazanmak istiyoruz. Son maç farklıydı. Bu da öyle olacak. Takımımız çok değişti. Gerekli dersleri alacağız. Hem savunmada hem de hücumda eksikliklerimizi gidermeye çalışıyoruz, diye belirtti teknik direktör. Konyaspor, Kasımpaşa'ya karşı üç ikilik zorlu bir galibiyetin ardından geliyor.